Haluk Levent sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Gördes'in Karayakup köyünde 55 ev geçtiğimiz gece kül olmuştu. Köylülerin yanan evlere son bakışları hepimizin içini acıtmıştı. Köylülerin şu an evleri yok. Gördes Belediyesi ve Gördes Doğa ve Kültür Derneği ve Ahbap olarak bu işe baş koyduk. Köylülerin evini yapacağız dedi. Manisa'nın Gördes ilçesine bağlı Boyalı Mahallesi'nde 14 Ağustos'ta başlayan ve 6 gün boyunca çok geniş bir alana yayılan orman yangınında Gördes'e bağlı Yeniköy, Karayakup, Salihli'ye bağlı Hacı Hıdır, Kemer, Kale ve Kurttutan mahallelerinde yaşayan 1440 vatandaş tedbir amaçlı boşaltılmıştı. Yangın geniş bir arazide Kızılçam Ormanı başta olmak üzere zeytin, badem, ceviz gibi meyve bahçelerinde de büyük hasara neden olmuştu. Felaketin yaşandığı Karayakup köyü ise tamamen yandı. 20'ye yakın küçükbaş hayvanla bir büyükbaş hayvanın telef olduğu yangında çok sayıda kümes hayvanı da alevlerden kurtulamadı.